Videoya hemen geçeceğim. Fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir. Önce kendimden bahsedeceğim. Adım Murat Yalçın. Emekli olduktan sonra Balıkesir Altıyol ilçesinde köyüme beyaz yakalı çiftçi olarak döndüm. iki bin dört yılında beş dönüm arazime ceviz fidanlarını diktim. Şimdi planlı, programlı ve bilinçli bir tarım uygulaması neticesinde Balıkesir İrisi cevizi ürettik. Yaptığım her faaliyet sonunda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm eğitim videolarıma devam edeceğim. Değerli takipçilerim, bugün sizlerle yine farklı bir konuda birlikte olacağım. Özellikle ceviz zamanı geldi. Şimdi ceviz kırma zamanı. Peki ceviz kırma teknikleri nelerdir? Şimdi biz üç tekniği göstereceğiz burada. Birisi elimizle kırmak. Çünkü bizim yetiştirdiğimiz Balıkesir İrisi cevizlerimiz elle kırılabiliyor. İsterseniz bunları elle kırabilirsiniz. Veya bir bıçak yardımıyla kırabilirsiniz. Veya bizim kendimizin geliştirdiği bir e, aletle bunu kırabilirsiniz. Veya bunu daha farklı olarak da ceviz ve fındık kırma aletleriyle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Şimdi ben elle kırma tekniğini göstereceğim. Chantler cevizlerimizin etrafında şöyle bir çizgi vardır. Bakın. Bu çizgi bizim iki parmağımızın arasına gelecektir. Ve şu şekilde sıktığımız zaman göreceksiniz ki açacaktır. Bakın yavaş yavaş açmaya başladı. Görüyor musunuz? Evet. Şu anda açıldı. Bakın zaten cevizimizin özelliği budur. Bu şekilde bütün halinde çıkar. Yukarıdan aşağı doğru biraz daha bastırdığımda parmaklarımızın arasına alıp gördüğünüz gibi cevizimizi bütün halinde çıkarabilmekteyiz. Bir cevizhane kırma tekniği olarak bunu gösterdim. Yine aynı şekilde bakın kemeri aldık, iki parmak arasına koyduk ve yavaş yavaş güç başlıyorum güç uygulamaya. Bakın yavaş yavaş. Chantler'ın özelliği budur. Parmakla çok rahat kırabilirsiniz. Ayıklarken de şu şekilde bakın bütün ceviz çıkarma tekniği olarak da bunu değerlendirebilirsiniz.
Bizim cevizlerimizin en büyük özelliği bu şekilde bütün halde çıkmasıdır. Yine aynı şekilde kemerimizi koyduk, elimizi parmaklarımızın arasına aldık. Yavaş yavaş güç vermeye başlıyoruz. Bakın. Veriyorum, veriyorum ve yavaş yavaş bakın çıtlamaya başladı. Evet. Şu anda çıtladı. Bakın. Bunu da şu şekilde biraz daha güç uygulayarak çıkarabiliriz. Bu elle kırma tekniğimiz. Gördüğünüz gibi eğer fazla kuvvet harcarsanız cevizimiz bu şekilde ikiye ayrılabilir. Evet. Şimdi bu birinci kırma tekniğimizdi. İkinci e, yine kırma tekniği. Yine kemeri görüyorsunuz. Kemeri gördüğünüz zaman bakın chantler'ın özelliği budur. Bu uç kısmıdır. Bu dip kısmıdır. Uç kısmından değil dip kısmından bıçağımızı şuraya yerleştirdikten sonra hafifçe sağa veya sola çıtlatmanız yeterlidir. Ondan sonra şu şekilde yapıp bıçağımızla bunu rahatlıkla yapar hale gelebilirsiniz. Evet. Acele etmeye gerek yok. Çok bastırırsanız parçalanır. Biraz evvel benim parçaladığım gibi. Eğer yavaş yavaş yaparsanız ikiye böyle ayırabilirsiniz. Şu şekilde bakın cevizimiz içindeki bölümleri ayırıp bu şekilde kırabiliriz. Evet. Yine yukarıdan aşağı ve yan tarafa bastırıyoruz. Cevizlerimizin iriliğinin de farkındasınızdır sanırım. Biz buna Balıkesir irisi diyoruz. Aynı şekilde yine bu uç kısmı, bu da dip kısmı. Dip kısmının olduğu yere bıçağımızı şöyle koyup hafifçe çıtlatmamız yeterlidir. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde açmaktadır. Bu da bu şekilde bütün çıktı. Şimdi aynı şekilde yine kemerimize getirdik. Bıçağımızı koyduk ve çıtlattık. Evet.
Bu şekilde kırma işlemlerine devam edebiliriz. Böyle çok bastırsanız da parçalanır. Evet. Şimdi yeni aletimizi sizlere tanıtalım. Bu yeni aletimizi de kendimiz yaptık. Şöyle bir özelliği var. Kaldıraç tekniğiyle. Cevizimizi şuraya koyuyoruz ve yan yatırıyoruz. Yan yatırıyoruz ve yine kemer kısmına hafifçe bir güç uyguluyoruz. Eğer çok hızlı vurursak paramparça ederiz. O yüzden yavaş yavaş bakın çıtladı. Çıtladıktan sonra artık fazla zorlamaya gerek yoktur. Kendiliğinden çıkacaktır. Yine böyle yapalım. Bakın. Yine dip kısmını sizin tarafa getiriyorum. Bakın. Hafif bir uygulama. Bakın. Bu kadar yeterlidir. Şimdi açtık. Yine aynı şekilde. Son kez hani gösteriyorum. Yine dip kısmını sizin tarafa getirdim. Hafifçe koydum ve hafif bir vuruşla çıt demesi yeterli. Evet. Bundan sonrasını parmağımızla çok rahat açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi cevizlerimizi üç şekilde kırabiliriz. Afiyet olsun. Güzel günlerde yemek nasip olsun. Bizi takip edin, bizde kalın, hoşça kalın. Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sizlere mutlaka dönüp cevap vereceğim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Keyfiniz yerindedir. Videoyu kapatmadan önce eğer bu video ile beni tanıdıysanız çok şanslısınız. Ceviz üreticisi olarak ihtiyaç duyduğunuz her konuda bilgilenmek için abone olun, zili açmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Ceviz yetiştiriciliği konusunda size yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalınız.